Hepinize merhaba arkadaşlar. Tom ve arkadaşlar 2. bölümünde tekrardan karşınızdayım. Evet, yeniden eve geldi. Hadi başlayalım. Oğlum gerizekalılar, yine bu evde çöp görüyorum ya ben. Gel lan gel. Bir açlığınız bitmedi ya. Hep acıkıyorsunuz. Bir doymadınız. Gel. Kızım sen de şurada boş durma. Çöpü temizle. Gel sen de zıkkım lan. Gel lan buraya. Burada oturacaksın. Sen de ne ara hıçkırık tuttun lan sıçan. Otur orada bekle beni. Geliyorum. Al iksir iç. Al bunu ye. Bunu ye. Çilekli pasta ye. Doydunuz mu? Kalkın şimdi. Gel bakayım, sen acilen çöpü temizliyorsun. Kirlettiyseniz temizleyeceksiniz. Bu kadar basit. Allah Allah. Kirletmeyin o zaman temizlemek istemiyorsanız. Başlarım şimdi karışımına ha. Zaten ortam gergin. Bakayım çöp var mı? Senden garip şeyler geliyor lan. Lan osuruyor musun sen gerizekalı? Şunun yaptığı terbiyesizliğe bak ya, utanmadan osuruyor. Geç lan. Şarkı söyleme lan. Çöpü temizle. Çocuğu. Gel lan sen de iyileştiren. Sen ne ara hıçkırık tuttu? Ne yedin? Acı biber mi yedin? Ne yedin? Ne istiyorsun sen? Al. Tamam şimdi çık git. Üf, gel lan gel. Bir doymadınız ya. Gel seni doyurmadık. Al lan bunu ya. Bak sen de osurursan seni evden kovarım. Hayda. Doymadın mı ya? Al. Donut ye. Heh, şimdi oldu. İnşallah sen de osurmazsın. Bu rengi çok güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Kızım temizle işte. Neyine bakıyorsun? Çöp işte çöp. Hayatında ilk defa mı çöp görüyorsun? Gel. Kumdan kale yap. Ama bak sakın kumun içine kakanı çişini yaptığını görmeyin. Yaparsan kafanı gözünü kırarım. Evet oynayalım. Çok hızlı yapalım. Çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Bir tane daha. Ha, kazandık. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Ve like tuşuna basın ve her gün kanalı ziyaret edin yeni videolar için. Evet. Yeni videolar gelecektir ha. Ha, bilginize. Ona göre. Tamamdır. Bunu da yapalım, çıkalım artık ya, sıkıldım. Hadi. Hayda. Tamam, rotayı çizdik. Hadi bakalım. İnşallah bu kum kurumuş ve bitkiler çıkmış görürsem o köpeğin ağzına sıçacağım. Ve ben her gün bu eve geldiğimde çöp diyorum arkadaş. Kirletmeyin ya. Bu kadar mı zor kirletmek arkadaş, ben anlamıyorum ki. Neyse bir canımız gitti. Aa bitti, hadi yeter çıkalım. Daha fazla oynamak istemiyorum. Oo, robot yaptı. Çık lan çık. Aferin, temizlemişsin.
Tamam. Ne kazanmış? Hangi kazak kılık kıyafet kazanmış bu? Ne oldu lan? Yaptı böyle. Oo! Laboratuvar önlüğü. Güzel. Tamam, sen bunu giy. Havuzda yüzmek mi istiyorsun? Geç yüz. Havuza işediğini görmeyeyim ha sakın. Havuza işediğini görmeyeyim. Tamam. Ne koşuyorsun lan? Sen osuruyor mu? Allah'ım ya Rabbim ya. Buna bir şey verdik. Osurup sıçmaya başladı. Seni bu evden kovarım ha pislik. Allah'ım ya Rabbim ya, gözüm seni görmesin. Git git dışarıda kal. Pis kokuyorsun. Evin içini osurukla doldurdun. Geç mikroplara bak. Mikroplara bakmaya ne kadar da meraklısın yahu. Öf. Sen de çöpü temizledin mi? Aferin sana. Bu arada en çok seni seviyorum ha. En adamı sensin. Geç yıka. Çöpü temizlerken kendini kirlettin. Geç ayıyla oyna. Neyle oynuyorsan oyna yahu. He tamam. Osurukçu buraya gelme. Gelme. Çık git lan bu evden. Çık git. Gözüm görmesin seni. Pis kokuyorsun. Hayvan. Ne oluyor oğlum sana? Koşuyor. Salıncak burada gerizekalı. Ön bahçede değil. Koşuyor. Sen de siktir git, benim asabımı bozma. Sen de havuzun içine işeme. Akıllı olmuyorlar ya. Akıllı olmuyorlar ya. Neyse neyse sen devam et. Ayıyla oynayalım arkadaşlar. Ayının kafasına birazcık bok sürtelim. Bok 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 bok. Oh. Sabunlayalım şimdi ayıcığı. Sabunla sabunla sabunla. Suyu ver. Dök suyu. Oh tertemiz oldu ha. Bu ayıyı da nasıl kirlettiyseniz çamura mı attınız ben anlamıyorum ki ya. Evet tertemiz oldu. Bakalım şehre gidecek miyiz? Daha çok var arkadaşlar. Gerizekalı. Bakayım. Aferin, temiz temiz çıktın işte böyle olun. Basketbol. Ya dışarıda oyna basketbol. Şimdi milletin yüzüne vuracak arkadaşlarının burunları kanayacak. Sonra da onlarla uğraşacağım yarım saattir. Sonra da gittir onları hastaneye. Gel burada oyna. Siktir git lan. Yıkan belki osurmazsın da. Ama bu yine osur. Bu sabaha kadar 100 tane kuru fasulye yemiş. Ne yaptıysan artık hemen kirlendin. Lan dikkatli ol lan. Kafanı kıracaksın. Pardon. Seninle de basketbol oynayalım. 10 tane atacağım arkadaşlar. Allah. 1 2 lan 3 4 ve ay lan oğlum 5 lan oğlum hadi ya 6 7 hadi ya.
7. Ay. 8. Hadi ya. 10 tane basket atalım. 7, 8. Hadi. Hadi ya. 9. Hadi. Haydi ya. Lan oğlum hadi sene ya, ne biçim topsun? 10. Sonunda ya, deli etti beni. Neyse arkadaşlar. Lütfen abone olup ve like atın. Bunlar için çıldırıyoruz. Bunlar için deliriyoruz. Lütfen like at bu videoya. Sen de osura osura kaçıyorsun. Nefret ettim ha senden. Ne kazandın ha, ne kazandın? Hep kazak değiştiriyorsunuz ya. Bunu mu kazandın ha? Ne bok oldu? Aha, şu sarı kedi bir şey kazandı. Oo, otobüs jetonu. Tamam, eyvallah. Ne ara kirlendin ya, geç. Havuz patlamaz inşallah küvet.
Aslında osurdu.
Oğlum osurma ya, osurma ya, yeter ya, senden bıktım ya. Lan yeter, senden nefret ettim ha. Yeter ha. Arkadaşlar bunun midesi fena bozuldu. Gel lan bir şey yedirelim sana. Geçsin, ilaç yok mu buzdolabında ilaç? Kola iç. İç belki rahatlarsın. Durun. Etkisi gitti mi? Türk kolası ha. İsrail malı değil. Hadi da sıçıyor osuruyor ya. Gel buraya gel. Al bunu iç, belki düzelirsin. İnşallah bu sefer düzelir Allah'ım. Yürü. Yürü bakayım. Bakayım. Ne ara uykun geldi bakayım. Tamam arkadaşlar, bu düzelmiş. Bu daha osurmaz. Siz ne ara işinizi bitirdiniz? Tamam. Sizin de uykunuz geldi biliyorum. Para kazandı, aferin. Bugün çok iyi çalıştın, gel güzel bir duş al sen de yat. Bugün çok iyi çalıştı bu arkadaşlar. Bunlar için çıldırıyoruz arkadaşlar. Siz de geçin yatın bakayım. Harıl hurul yatın sabaha kadar. Hadi bakayım sen de yıkan. Aferin kara çocuk. Kara olan, ben bu kara olanı çok seviyorum ya. Bunlar da harıl harıl yatıyorlar eşek gibi. Eşek gibi horluyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim. Ya komşularına şikayetçi, bunlar ne kadar da çok horluyor diye. Sabaha kadar oturup PlayStation oynamayın. Atari oynuyorlar ya. Abi ikisi Atari oynuyordu, dün gece yakaladım. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Sizi dayağa çekeceğim ben şimdi. Arkadaşlar şehre gitmemize az kaldı.
Hadi oğlum ya, sizi mi bekleyeceğiz sabaha kadar? Allah Allah. Hemen de kirleniyorlar. Ne yaptıysanız. 6. gündeyiz arkadaşlar. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Bu kanalda para kazanma diye bir huyum yok. Sizin için videolar çekiyorum. Neyse geç sen de yat. Eğlenceli videolar çekiyorum. Tom ve arkadaşları çekiyorum. Neyse. Geç sen de yat ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.